Merhaba arkadaşlar, dostlar. Bu akşam gece yarısı biraz yine. Yarınki 10 Haziran videosunu çekeceğiz. Yarınki 10 Haziran maçlarıyla ilgili. Ama önce 9 Haziran için video çekmedim çünkü maçları pek uygun görmedim. 8 Haziran'daki yaptığımız tercihlerden en önemlisi olan Hamburg, Kiel, Holstein Kiel takımıyla olan maçı size söylemiştim. Yedirirler mi acaba? Stuttgart'ın hediyesini Hamburg yararlanır mı? Bu maçta garanti olan karşılıklı gol var ve üst demiştim. Zaten daha ilk yarıda geldi. Ve sonunda maç 3-3 bitti. Yani yedirmediler. Çünkü bütün dünya yüklendi. Yedirmediler. Yedirmeleri de zor. Şimdi geçelim 10 Haziran'a. İlk maçımız tabii ki yine Almanya'da. Bayern München Frankfurt. Eintracht Frankfurt. Bu maçta da herkes tabii Bayern Münih yener. Kaç golle yener diye düşünecek. Üst olur. 3 gol, 5 gol, 6 gol, 10 gol. Herkes yüklenecek bu konudaki bahislere. Benim size önereceğim birinci bahis tabi Bayern Münih handikaplı yener. 1.30 daha garanti olan bir şey. Onda da %100 emin değilim. Ama daha garanti olan bir şey. İkinci bahis 4.5 alt. Buradaki oran yüksek. 1.55. Şimdi herkes yüklenecek. Çok gol olur diye. Ama bu kupa maçı. Lig maçı değil. Yani temkinli olacaklar. Yenen üst tura çıkacak. Çok gol olmaz. Benim düşüncem bu. İsteyen istediğini tercih edebilir. İkinci maçımız Avusturya Ligi'nden Lask Linz Rapid Wien. Burada da iki takım ikinci sıra için savaş haline girdi. Lask birinci sıradan artık ikinci sıra için bile savaşıyor. Burada karşılıklı gol var önereceğim. Oranı 1.55. Güzel oran. Karşılıklı gol var. Kim yener, kim ne yapar? Garanti olan karşılıklı gol var.
Üçüncü maçımız Wolfsberger Hartberg. Hartberg bir tesadüf mü diyelim, bir şey mi diyelim, Lask Linz'i yenmişti. Ama Wolfsberger kendi evinde yenemez. Wolfsberger güçlü bir takım. Tanıyoruz onu Avrupa Ligi'nden. Golcü bir takım. Yani farklı yenebilir belki de. Goller olur kesin. İsteyen gollere de gidebilir. Benim tercihim burada Wolfsberger'in düz olarak yenmesi. Oran 1.30. Garanti olan bu. İsteyen 2.5 üste de gidebilir. Oran da pek fark etmiyor. 1.40 gibi 50'ye çıkıyor. Dördüncü maçımız Portimonense Benfica. Benfica geçen maçta hani bir söz var, 100 kere direkt vurursun da bir kere atamazsın. Öyle bir şey yaşadı. Ama bu maçta telafisi olur. Portimonense düşmüş bir takım gibi gözüküyor. Yani Benfica bu maçı alır. Düz sonuç Benfica'nın kazanması. İsteyen handikapa da girebilir. Ama benim düz sonuç 2. Oran 1.40. Porto Maritimo. Porto aynı şekilde. Şampiyonluğa mücadele eden iki takım. Onlar da ilk maçta etkili olamadılar. Fizik güçleri düşük olduğu gözüktü. Oydu buydu. Ama ikinci maçta kendi evlerinde Maritimo'yu farklı yenerler. Farklı yenerler. Kaç golle yenerler? İsteyen hangi riski alırsa alsın. Ama benim de tavsiye ettiğim bir handikaplı Porto'nun galibiyeti. Oran 1.47. Yani 2-0, 3-0 falan filan. İki farklı en az yeneceğini. Altıncı maç ekstradan vereceğim. Ben de biraz geleneksel oluyor o. Ekstradan veriyorum. İşte bunu veriyorum. Bulgaristan Ligi. Arda Kırcali, Ludogorets Razgrad. Birisi şampiyonluğa yürüyor. Diğeri rahat ortalarda. Ludogorets yener. Geçen Levski Sofya'yı yenen Ludogorets burada rahat yener. Garanticilere direkt 2, yüklü oynayanlara, daha yüksek oran isteyenlere handikaplı 2 Ludogorets'e. Bu maçta farklı yenmelerini bekliyorum. Çünkü şampiyonluğunu yavaş yavaş garantilemeleri gerekiyor.
Yarınki 10 Haziran maçları böyleydi. 6 maç size anlattım. Umarım iyi kuponlar yaparsınız. Aralarından bir 3 maç daha garantili olarak size söyleyeceğim. Bunlar Benfica maçı 2, Lask Rapid karşılıklı gol var. Lask Linz ve Porto Maritimo bir handikap. İsteyen Ludogorets'i de ekleyebilir. Daha yüksek oranlı kupon yapabilir. Önerilerim böyle. Oynayanına başarılar. Kazananlara geçen kuponlardan tebrikler. Umarım yavaş yavaş kazanarak devam ederiz. Önümüzü açarız. Hep beraber kazançlı bir şekilde devam ederiz. İyi akşamlar, iyi geceler. Kim ne zaman seyrediyorsa ona göre iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.